Değerli takipçi arkadaşlarım, bugün ergen bahçesine geldik, ergen toplamaya. Abamla ikimiz, Müşabam da var, o da öteki ağaçta topluyor. Aba, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ergen mi topluyorsun?
Hı.
Cambaza çıktı abam. Biz merdiven. Biz cambaz diyoruz. Başkaları merdiven diyor. Arkadaşlar, şöyle ergeni gösterebiliriz. Erginlerini aldık. Şöyle gökleri kaldı. Erginlerini seçiyoruz. Maşallah bu sene Allah ağız tadına yedirmek nasip etsin. Çok güzel bu sene ergenler. Çok sattık. Şöyle arkadaşlar, çok güzel ergenimiz, iri. Şöyle gösterebilirim. Şöyle işte abam topluyor. Öngülceyi doldurmuş abam. <laughs> Şöyle abam var burada, müşabam var. Şöyle yanı başımızda da akrabaların yine bu bahçesi var yanı başımızda. Şuraları toplamışlar ama şöyle az buçukları kalmış. Şöyle size gösterebilirim. Erdi gay yine bula da erdi. Seçiyoruz bir yandan. Şöyle çekebilirim. Seçmişler erginlerini. Gökleri kalmış. Şöyle yaklaştırabilirim size. Evet. Abam da, müşabam da geldi yardıma. O da toplayıveriyor. Bu ergen de baya bir çok güzel ermiş, kararmış, kimisi uğulmuş. Yapacak bir şey yok, yetiştiremedik. Üç tane bahçe olunca öte yana gidiyoruz, bu yana kalıyor, bu yana gidiyoruz, o yana kalıyor. Olsun. Olana bereket diyelim. Abam işte topluyor gördüğünüz gibi. Erginlerini seçiyor, gökleri var. Aba, kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ne ediyorsun? Topluyorsun?
Topluyorum.
İyi. Sağ ol. Allah razı olsun. Geldi bugün, abama telefon ettim. Dedim yardım edin baba dedim. Geldi sağ olsun. Şöyle işte ergenlerimizi buraya ermiş bu ağaç. Bunu da toplayacağız bugün. Allah'ım hayırlı müşteriler versin Rabbim. Ağız tadına yedirsin. Bu ergen, biz ergen diyoruz ama bazıları kızılcık diyor. Bu şifa deposu arkadaşlar. Bunu kışın olsun kurusunu ben kuruttum evde. Onu da çekeceğim, size göstereceğim kurusunu. Bunu ben kışın, şimdi koyuyorum dondurucuya. Kışın kaynatıp kaynatıp suyunu, kompostosunu, bunun reçeli oluyor. Yani nasıl isterseniz, nasıl yerseniz. Öyle Çok lezzetli yani. Arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.